kapıyı nasıl açtı ya bu? Bilmiyorum ki. Abla içeride geziyor. Nisa bu tarafa döndü. Abla salona girerse ne yapacağız? Bilmiyorum ki burada sıkıştık kaldık. Ne için gelmiş olabilir? Aa, Dondurma. Evet dolap vardı? Nisa koş dolaba gidiyoruz ama balkondan. Nisa gel gel. Abla bir poşet. Hadi açalım. Abla bende versene. Al al. İsa Geldiğinde bununla gönderebiliriz Veriyormuş gibi yapalım ama vermeyelim Aynen bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. O dondurmaları bana verin. Neredesiniz? Gördüm. Aa, dondurmayı bana ver. Dondurmaları bana ver. O dondurmaları bana ver artık yavrum. O dondurmaları bana ver dedim sana. Adam bana ver dedi sana. Adam bana verin dedi. Adam bana verin. Adam bana ver. Nerede bunlar? Bakalım nereye saklandılar. Bana dondurma lazım. O dondurmaları bana verin. Bana dondurma lazım. Çocuklar. Ah. Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Ver küçük fare nerede? Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Gel buraya dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana ver. Bir tane kimistir. Bir tane algida. Ne olur dondurma lazım bana ne olur. Oyundan kaçtık artık kaldırma be. aa Oyundan kaçtım geldim dondurma ver. Ay kanamaz dur kanamaz çok kötü şey Beni kandıramazsın dondurma ver. Hakan da bismillah dondurma var. Aa. Nerede dondurma burada dondurma yok. Aa dondurma. Dondurma kaçtı. O dondurmaların hepsini alacağım. Nerede lütfen bana dondurma verin. Lütfen. Lütfen Aa. minik fare. Sen de o çantanın içindeki dondurmaları bana ver. Şuna bakar mısın hepsini almış. Arkanda bir şey dondurmalar. Nerede burada dondurma? Yok ki burada. Hani nerede dondurma? Kaçtı. Minik fare kaçtı. Aa. Sana dışarıya dondurmacı yazıyor. Bak. Nerede dondurma? Burada dondurmacı yok. Ah, kaçıyor. Getir dondurmaları. O dondurmalar benim. Hepsini alacağım sizden. Hepsini alacağım sizden. Küçük fareler sizi. Beni kandırıp kandırıp saklanıyorsunuz. O dondurmaları bana ver. Ver o dondurmaları bana. Gel buraya. Dondurmaları bana, dondurmaları, bana dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana verir misin? Evet gideceğim. Dondurmaları bana verirseniz gideceğim tamam mı? Dondurmaları bana verin gideceğim. Hadi verin bana. Masanın üstüne koyuyorum. Tamam masanın üstüne koy. Çek şu ellerini. Çık. Tamam ellerimi çektim. Dondurmalarımı alacağım. Ah, aldım. Nasıl yükseliyor ya? Hani birkaç tane sıra Birden hepsini iyi verdim. diğer geldiğimizde gel ama burada olma tamam mı? Anlamadım ki ben diğer geldiğimizde daha fazla dondurma bulundurmaz isteyecektim. Burada bulunduracağız ama gelmeyeceksin bir daha tamam mı? Ama bir dahaki sefere buraya koyun dondurmaları. <laughs> tamam. Altta kim oturuyor? Bir de onlara gidin. <laughs> Algide falan mı var? Evet. Çocuklar da var dediniz değil mi? Evet, evet evet. Çocuklar olduğu için hep dondurma alıyorlar. Tamam o zaman oraya gidiyorum ben. Şimdi kapı nerede? Kapıyı gösterin bana. Düşün önüme. Önüme düşün kapıyı gösterin bana. Asansörle mi oraya? Dikkat mı? Dikkat aşağıda mı? Evet. Tamam. Kaç numaraydı? 24. Tamam 24 mi? Evet. 24 numara mı? Tamam. 24 numara mı dedi 24 numara dedi değil mi o Bakayım Aa, 24 numara Zile basalım Kafa açık değil onu Ne oluyor orada Eyvah burada kim oturuyor ya Biri arkamdan gelenler misin Hayır Nisa o ben değilim Eee benim arkamdan gelen kim Anne. Eyvah kapı açık kaldı. Neyse kapıyı neden açık bıraktın? <laughs> evet kapı açılmamış. E ee, o zaman Nisa bu evin kapısı mı açılmış? Yine bu evin kapısı açılmış. Kapıyı kim açtı ya? Nisa benimle bağlantı kesildi. Bir çabuk olmamız lazım. İçeri girdi. Olmuyor Nisa, olmuyor. Bir de içeri giden kim görebiliyor musun? Nisa, göremiyorum. Bir de bizim odaya girdi. Nisa odada oyundan hemen çıkmamız lazım. Olmuyor Bina olmuyor çıkamıyorum. Nisa buraya geliyor. Mutfağa girdi. Ne oluyor bu ya? Bilmiyorum ki bir ben de anlamadım. Nisa buraya geliyor elimizi değiştirmemiz lazım. Bina aynen bizi burada görecek. Nisa bu odaya girdiği zaman balkondan kaçıyoruz. Abi nasıl vermeyecek? Tamam. Bir de masaya kaç. Nisa tamam gel nereye gitti bu? Nisa alalım. Sıkerten bir şeyle karşılaşacak. Kim bilir ne olacak? Ee, bu kapı niye açık? Nisa, Mina, size bakın neler aldım. Nerede bunlar? Allah, Allah. Ne oldu? Ne oldu bu sessizlik ne? Ne yapıyorsunuz burada? Ne oldu? Baba sıkerten içeri geldi. Kim geldi? Sigara içer mi? Hangisi? Yaşlı olan. Yaşlı olan mı? Saçları kahverengi. Saçları kahverengi olan mı? Eyvah. Nerede? Sigara içi içi var ya müthiş bir planı var. Nerede? Orada mı Nisa? Mina orada mı? Gördünüz mü? Ne yapıyor? Burada. Bakayım. Yok ya. sigara içi nerede? Aa gördüm. Gördüm içeride. Şimdi içeri giriyoruz tamam mı? Şimdi içeri giriyoruz ve onu yakalayacağız. Evet aç dediğim zaman aç Nisa şunu. Mina açıyoruz. Nisa aç. Aç Nisan şunu yakalayalım, bizim eve girmiş, sigareti içir, eyvah yaşlı olan, aa Nisa yaşlı olan, aa, aa. evet Nisa'ya bak eğildik diyor, önüne çıkacağız şimdi, dur ne yapıyor bu donmuş kalmış, Mina Nisa bu donmuş kalmış, ne yapıyor bu donmuş ya, yazık, kocaman kadın donmuş, bir şey mi yaptınız siz buna, yani siz de bir şey yapmadınız, neden donmuş kalmış? Yürü, şuna bir soralım ya. Mina poşeti açsana şekerleri göster. Evet, hareketlenirse şekerleri gösteririz. Yürü kapı. Hayır ayaklarının önünde açalım Mina burada değil. Ayaklarının önünde açalım. Evet tam orada aç. Mina tam önüne koy. Mina oraya dök. Dök, dök hepsini. Mina dök dök. Aa, bu yazlık donmuş kalmış Nisa. Evet. Tamam hepsini döktük. Elinize elinize alabildiğiniz kadar şekerler alın tamam mı? Tam önüne duralım şöyle. Aa, bizim bunu çözmemiz lazım. Çözmemiz lazım Nisa. Ne gösteriyorsun? Bakalım gel gel önünde Nisa burayı görüyor. Orayı görmez ki. Hey bunları versek çözülür mü? Çözülmez ya hiç çözülecek gibi durmuyor. Nisa Mina bu. Ne olmuş yazlık buna. Aa, aa, Ne olmuş şuna bakar mısınız yazlık ya. Nisa Mina gel. Hadi şu şekerleri uzatalım da şuna. Al al şekerleri veriyoruz sana. Çözülsene. Aa çözülmüyor. Başka bir şey mi istiyor Mina bu Nisa? Başka bir şey mi versek acaba? Aklınıza başka bir şey geliyor mu? Aa, evet. başka ne ister ki bu? Bak bunları verelim. Koyun koltuğun üstüne. Mina koltuğun üstüne koyun kuzum. Evet. Nisa onları da koy. Ne? Utanıyordur. Utanıyor mudur? Olsunuz. Yok be. Ah dev yumurtaları verin. Ah. Dev yumurtayı. Mina birini sen ver. Al. Al. İstiyor musun? Ha, aldı. Yine aynı. Aldı ama çözülmedi bu Mina. Ne yapacağız? Ben çözülmedi ki verilir. bu. Balonları mı? Evet. Balonları da ver. Ver Nisa, Mina sen, Mina senin balon nerede? Nisa ver ver, ver kuzum ver Nisa, Mina balonları da verin. Al bakalım balonları da aldın. Aa, sigara teacher, yaşlı olan sana balon da verdik. Hadi git. Mina, Nisa bu başka bir şey mi istiyor acaba? Valla benim de aklıma bir şey gelmiyor. Ne istiyor olabilir bu ya? Bak Mina, ya Nisa. Geldi. Ne geldi Mina? Telefon istiyor olabilir. Telefonları istiyor olabilir. Doğru, telefonları verelim. Belki telefonu yoktur yazık garibanın. Telefonu yoktur. Verelim belki telefon istiyordur, söyleyemiyordur. Al bakalım. Sigareti içer yaşlı olan. Telefonları istiyordur, tutamıyor ki evet. yazık. Balonu bırak, telefonu ver. Ee, Ee yok, yine çözülmedi. Baba. Yine dondu. Baba. Yine dondu. Hadi Baba. Baba. mı? Kapıldım. Ne oldu? Ne Baba buldun? Baba şimdi arabaların anahtarını verelim. Arabaların evet. anahtarını evet. mı? Mina getirin bir iki arabanın anahtarını da getirin. Aa, Belki ya. arabanın anahtarlarını istiyordur. Ver bakalım Mina. Aa beyazı Mina veriyor. Siyahı da Nisa veriyor. Verin bakalım. Belki arabaları istiyordur ama söyleyememiştir galiba. Arabaları mı istiyordun sen? Aa, aa, aa Mina arabaları istiyormuş. Aa, aa. aa kayboldu kayboldu. Sigara teacher kayboldu ya. Yazık arabanın anahtarını istiyormuş. Aa, biz ne yaptık? Mina biz ne yaptık? Telefonları verdik. Arabaların anahtarlarını da verdik. Sap gibi kaldık. Ya biz ne kadar safız. E miyiz biz? Neden arabamızı verdik? Neyse telefonları da verdik. Mina Allah'ım ya Rabbim. O bir şey diyeceğim. Fazla uzaklaşmadan. Fazla uzaklaşmadan koşun. Koşun yakalayalım şunu. Yürü koş. Mina Nisa Koşun.